Görüyorsun. Çiftçi milletin efendisiymiş. Ulan ne efendisi, Allah'ıma köleyiz ya. <laughs> Biz köleyiz. Hala bak sıcağa bak ha. Gölgelik yok, bir şey yok. Yazın çiftçilik. Yazın sıcak, kışın soğuk.
Zor bu işler ya.
Ha vallahi billahi zor. Yarram gibi iş. İş olsan olur ya. Çiftçilik işte. Allah'tan benim motorlar böyle ya, ben çalıştım adamlar. Görüyorsun.
Güzel.
Film bile var içinde şimdi. Pis güneş yok. Ulan vallahi insan burada ölür ya. Ulan bu bisiklettir ama. Bu nedir ya? Bu acayip. <laughs> Yemin ederim mobilet gibi. <laughs> 80 beygir bir de bu ha. He?
Hmm.
Yok canım. Vallahi komedi gibi.
Bu Romo nasıl taşıyor Ayhan abi?
He?
Bu Romo nasıl çekiyor?
Oğlum o romor bundan büyüktür. He?
Arkadan biri baksa diyecek kendi kendine gidiyor ama.
Vallahi billahi kedi kaplanı götürüyor.
<laughs>
Baksana. Vay vay. Vallahi acayiptir ya. Motor acayip ha. Güzel. Tam bağ için. Değil mi?
Ha vallahi.
Makörnik.
Birebir.
Makörnik. Bir de çift çeker ha. Güzel değil mi?
Süper, harika.
Vallahi.
Taksi gibi.
Vallahi ben taksisini görmedim.
<laughs>
Ama çok küçük ya. Değil mi? Belden kırmalı o Ferrari'ler var ya, Holden'lar. Aynı onlara benziyor. Valla. Hani böyle belden kırmalı. Motor böyle oluyor. Bunlarda da var. 6000 serisi var bunların.
Ha. O kaçlık acaba Ayhan abi ya?
140 beygir. 145 beygir.
145 mi o?
145 beygir.
Bunlar?
Hı?
Bunlar?
135 beygir bu. Yandakiler 130 beygir. Yeni gelen 135 beygir.
O bunlardan büyük.
Hı.
Ama o da 6 tane Ayhan abi.
Hı, Dyna 6 o da.
Hı.
Bizde bir tane var Dyna 4 şu ya. Ama gücü aynı ya. Güzel. Harika.
Süper.
Sen şimdi bunlar üzüm çekeceksin ha? Çekiyorsun.
Aynen. Şapkası yok diye başkasına kakaladım ben bunu.
Ulan adam ona bir şapka yapar ya.
Adam diyor vallahi diyor benim kafam güzel oluyor ya. Diyor millet içince sarhoş oluyor, ben içmeden sarhoş oluyorum motorun üstünde.
Ulan sıcağın altında şapkasız olur mu ya? Üzüm kesende bile asmanın altında gölgede duruyor da. Akşama kadar adam böyle. <laughs>
Baktım bir tane şapkalı getirdiler TT55.
Evet.
Ben dedim hemen dur bunu buna kakalayayım da.
<laughs> Ben ona bindim. Ha?
Gittim TT55'e bindim, bunu da ona verdim.
Güneş geçer adam kafasına ya.
Ama kafası güzel oluyor ya. Akşam motordan inince böyle yılan gibi yürüyor.
Bana ne oldu öyle? Bana ne oldu? Ben gençken çok bindim ya. 240'lar. Ulan bu inşaatçı ne yapıyor? Oğlum güzel sıva bak. Güzel sıva valla seni duvara yapıştırırım sıva gibi. Ulan bunun gözünü biri kör.
Kör işte, görmüyor.
Ulan gözlük takın bana ya. Hele bak bak.
Ben geçen taktım dedi bana yakışmıyor, çıkar o gözlüğü.
<laughs> Renkli mi taktın? Beyaz takacaktım beyaz.
Renkli taktım. Renkli taktım abi.
Numaralı gözlük lazım bana bak. Lambası var sadece. <laughs> Kornayası gözüküyor, kornayası. Dışarıda kalmış. Numaralı gözlük şart buna. Güneş gözlüğü değil. Motorun döşü küçücük ya. Hele bak bak bak. Motorun döşüne bak. He. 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 Ne oldu sana?
Senle de mi oynadılar?
Gözünü dağıttı. Kimsenin gözünü dağıttı. Karıştı sana. Ah yavrum benim ah. Bak canını dövmüşler. <laughs>